Vay! İlasel. Hayırlı dersler. Bravo. nazar değmesin. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? bunu niye konuşuyorsun? Dur cevap versene. Özür dilerim hocam. Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında. Nikola Tesla. Kusül nasıl alınır? Kudurdum.com. Bu kadar. Time, Niye kardeşlik varken şap boru şap boru yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Olma olma. Güldüm ben. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? <laughs> Hocam Aykut uçuyor. salak salak konuşma lan! Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben Ya, ha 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 ha! Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Agret Ömer, aferin sana. Bir karamel macuata alabilir miyim? Hoca yokken... Hoca başımda dikilince... Bana karazin mi var? Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı sucuk da var topta aldım. Güzel. Aykut? Eee? <laughs>